Dizimizin yeni bölümünde aksiyon dolu olaylar yaşanacak. Ekibimiz terör olayını çözdükten sonra, bu kez masum bir kızı kaçırıp kendi işlerinde kullanan bir kadının peşine düşecekler. Her zamanki gibi ekip soğukkanlılığıyla bu problemi de çözecek. Ancak Hüsnü'nün başına kötü bir olay gelecek diye düşünüyoruz. Bu durum Mesut'u endişelendirecek. Çünkü geçmişte yaşadığı bir durumu aklına getirecek. Mesut Hüsnü'yü bulmak için yola koyulacak ve olaylar giderek daha da karmaşık hale gelecektir. Reytinglerin daha da yükselmesi için diziye eski oyunculardan bazılarının gelmesi lazım. Peki sizin bir oyuncuyu geri getirme hakkınız olsa kimi getirirdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin.